Allah yalan söylüyor.
Evet günün son balığı Yıldıray abimden.
Yok. Bunu inşallah sen çek. Yok sen çek onu çek de ben bunu çekerim.
Evet Yıldıray abimin balığı da geliyor. Son balık.
Ondan sonra divarı da çekeyim, dolabı da çekeyim bir gör, gör kardeşim tamam. Ya o videoyu biraz devam ederiz. Bekle. Kardeşim bir saniye. Dikkat et oltayı.
Günün son balığı.
Üç tane.
Maşallah.
Şu. Bir dakika kardeşim. Şimdi iki dakika hemen. Osman abi. Kardeşim benim. Şu divarı çekivereceğim mi ya? Bir zahmet. Abi şu dolabı da çekiver. Şu dolabı da çekiver abi. Çekiyor mu abi güzelce? Hemen şu arkadaşın balığını da çekiver bir iki dakika hemen.
Çekildi abi. Ben Mustafa abim balığı.
Tamam. Hemen böyle gel.
Abim.
Hemen böyle gel. Çabuk çabuk.
Maşallah.
Oylattırma fazla hemen. Gel kardeşim.
İşte günün son büyük ödülleri.
Şunu da çek abi.
Abi bunlar.
Kardeşim teşekkür ederim.
Abim.
Teşekkür ederim kardeşim. Bugün at çek yaptık herkes arkadaşlar beraber çok iyi oldu.
Rastgele abim.
Yıldıray Kaptan'a teşekkürler. İbrahim Kaptan'a teşekkürler. Al kalsın orada ya.
Teşekkürler Yıldıray abi. Denizli'den sevgilerle.